Arkadaşlar bugün kuzenim, yanımda kuzenim var. Buranın yanında kuzenim var. Bugün modsuz Minecraft oynayacağız.
Bunu bir seri haline getireceğiz.
Evet ama severseniz.
Woo!
Sevmezseniz niye çekelim biz, değil mi Ezber?
Çekmeyeceğiz.
Severseniz.
Sizin yorumlarınıza göre olacak.
Sesin geliyor mu bu arada senin?
Tam emin değilim.
Yanıma gelsene.
Baba.
Heh, tamam devam. Yani bunda hiçbir mod eklemeyeceğiz. Hiçbir mod yok.
Gece görüş gözlüğü modu da yok arkadaşlar. Onu da verelim şimdi.
Odunların hepsini çaldı.
Sigma sigma bu. Burada hepsi şeyi var. Neden yapıyorsun?
Azmet mikrofona sesim geliyor musun? Sesim geliyor mudur?
Evet. Umarım geliyordur.
Herhalde geliyordur. Kayıtta mıyız ki? Her kayıttayız, kayıttayız.
Şimdi mi haberdar oluyorsun?
Bir an kayıtta değil sandım. Neyse. Arkadaşlar bunda hiçbir mod atlayacak. Şimdi yapacaklarımızı söyleyeyim. Önce biraz yemek, odun, yemek, bir de
Bir de ev yapacağız.
ev yapmayacağım. Ya, şu an çökmeyeceğiz.
Bir yere çok çekmeyiz.
Burada yani çökemez. Çünkü modlu değil bu. Bu arada yarın yine 4 tane video atacağız.
Artık her gün 4 tane video çekeceğiz ama ben her videoda olamayıp bilirim.
Evet, yani kuzenime her gün gidemem ben. Ya da kuzenim her gün bana gelemeyebilir.
Evet.
Şuradaki taşlık alandan ikimize taş falan yapıyor.
Bu arada orada şey de vardı, kömür.
100 100 100 100 100.
Nereye gidiyorsun?
Sence?
Isınlarsın beni.
Odun toplamaya devam et. Şu batağa bakayım.
Ben balta yapayım.
Bölüşürüz üstümüzü. Bölüşürüz sonrasını.
Tamam. Ben bir crafting table yap.
Ben yaptım.
Ha tamam.
Ya yanıma gelince alırsın.
Cihangir o zaman beni ısınlasana.
Oğlum sen suyun altındayken nasıl ışınlayacağım? Bu arada <gasps> boğuluyor.
Tahtanın üstüne geçti.
Aa, şimdi ölüyorum.
Allah. Isınla.
Işınlanacak bir vaktim yok. Arkadaşlar bunda da ışınlamak hile değil. Biz her Minecraft oynadığımızda ışınlarız. Ama diğer şeyleri yapmayacağız.
Evet.
Yanlış ışınlıyorum. Işınlandım sana. Ha.
Gel, crafting table'ı koydum. Git yemek falan topla. Ben de biraz şuradaki yerden taş falan toplayayım. Heh, kazma. Şurada. Bu arada bir tane mod vardı arkadaşlar. Onun gözümü bozmaya başladı o tekstürü. Tekstürleri değiştiriyordu o mod.
Tekstür?
Evet, yani bu kazmanın tekstürünü değiştiriyordu. Gözümü bozmaya başladı o mod. Benim. Yemek memek topla oğlum. Baltada taş balta niye yap? Şey balta niye yapıyorsun?
Benim taşım yok.
Dur yapıyorum.
Neyse sonuna kadar kullanayım.
Yani arkadaşlar bu
Elma çıktı, ne yapalım?
yersin. Arkadaşlar bunda mod falan olmayacak. Böyle akacağız. Meşale falan yapacağız. Ev yapacağız. Farm yaparız.
Evet. Bir yere yerleşecek miyiz?
Buraya yerleş. Bize yüzü şüpheliyim. Bu arada arkadaşlar sizce yorumlara bakacağım. Siz isterseniz şey modu da ekleyebilirim.
Gece görüş. Göz.
Gece görüş değil. İsterseniz onu da ekleyebilirim ama sizce o iki modu yükleyeyim mi? Yani gece görüş gözlüğüyle şey modunu.
Hızlı gitme çubuğu.
Hayır, onu değil. Şey modu. Bir tane mod vardı. Onda şey yapıyorduk. Neydi la? Bir şey yapıyorduk da unuttum.
Ne? Eşyalar geri dönüştürme.
O da değil. Bir tane mod vardı. Onu unuttum.
Ne yapıyorduk?
Bir şey yapıyorduk da unuttum ben ya. Arkadaşlar. He, hatırladım.
Ne?
Animasyon moduyla sizce gece görüş modunu yükleyeyim mi? Yorumlarda yazarsanız. Bu arada şunu ya da onu de şunu sen.
Bu arada isterseniz başka oyunlar da çekebiliriz.
Evet. Ve bu arada Ezmet, bu video kaç like istiyoruz?
20.
Bence 15 olsun.
Yok 20.
Tamam. Bu video arkadaşlar 15 aman 20
Bir de like atıp ve abone olmayı unutmayınız.
unutmayın ve yorum atmayı da unutmayın. Hadi gel, taş buldum. Taş balta falan yapayım. Bir dakika.
Burada maden var.
Gireriz şimdi, dur.
Ama mağarada olabilir.
Tamam. Şey odaları atsana.
Bekle şu ağacı.
Lan. Eyvah, şey crafting table'ı unuttuk. Yanıma gel. Crafting table burada.
Bir şey olmaz. Bir sürü odunumuz var.
Kılıç. Balta. Kazma. Sana da
Sana da yap.
yeter mi?
Balta ve kazma. Yetti, gel. Al, yanıma attım. Gelir alırsın, onu da benden bekleme.
Neredesin?
İsim etiketimi görmüyor mu?
Heh, gördüm, nereye?
Şuraya. Bak kılıçla gösteriyorum. Şunu da ekelim. Arda acıktım. Gel yemek memek toplayalım. Şura mağara mı? Yok, su mağarasıymış ora.
Odunları atacağım, bekle.
Nereye?
Gel sana odunları atayım.
Sen neredesin ki?
Ha gördüm. Gel.
Ver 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 ver. Oha. Oyu. Kaç tane topladın lan? Bir stek artı 3 tane toplamış.
Ne var? Ben papağanı evcilleştireceğim.
Nasıl? Elinle kır. Yoksa kılıcın durability'si gidiyor. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yani elinizde tohum toplayın. Yani kılıcınızı ise bırakın elinizi. Boş elinize kazın. İki katı durability'si gidiyor şunu kılıçla kırınca. Şöyle kırın. Böyle toplayın. Tohum toplayacaksınız. Sessiz olun, yayındayız. Arkadaşlar sonra bir de geliyor musun sen?
Yok, ben tohum topluyorum papağan için.
Yukarıdan bakayım, dur. Gelsene buraya. Gittim bile ben.
Nerede?
Bir de papağanı ne yapacaksın madende? Madende ölür o.
Neredesin sen?
Dur, ışınlıyorum.
Bekle hesap.
Hadi gel gidelim. Burada çukur var. Pandaya yemek vermek istiyorsan şurada bambu var.
Tamam. Bir al bismillah yapacağım.
Karpuz, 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 karpuz. Bu arada akşam oluyor. Şimdi işimiz bitti işte.
Yay!
Bunu sevinecek bir şey yok.
<laughs>
Yanıma gel ve aç kalmamız için bir tane şey yap. Ezme çabuk şunları.
Kızgın panda la.
He?
Kızgın panda.
Verdin mi? Çabuk ol Ezme, yanıma gel. Akşam da yerin altına sığınacağız. Şimdilik.
Ben de yerin altına kazayım mı?
Hayır, yanıma gelip kazmaya başlasan iyi olur. Şu karpuzları topladıktan sonra inek! Şu karpuzları toplamaya devam et. Tek ineği keseceğim. Başka hayvan var mı? Başka hayvan yok. Bitirdin mi? Hepsini topladın mı?
Kaç tane vardı ondan başka?
Bayağı fazla, bende bir kartı 30 tane var. Çabuk gir.
11 tane.
Çabuk gir. Benim yerim kazdığım yerden gir ama şimdi değil. Şimdi dediğimde gireceksin. Çık oradan.
Ne yapacağız Cihangir? Boş boş oturacak mıyız?
Hayır. Aşağı doğru yavaş yavaş kazacağız. Gelebilirsin bu arada. Şuraya kazıp biraz kömür de ihtiyacımız var. Odun kömürü yapalım bence.
Harbi. Bu arada benim sana attığım odunlar duruyor değil mi?
Yukarı kapat, yukarıyı kapat, yukarıyı kapat. Dur hatta.
Blok yok.
Bende var.
Ha taş, kırık taş varmış.
Dur şimdi.
Biraz fazla mı karanlık oldu?
Dur şimdi arkadaşlar. Bu arada ışık maksimum et. Şurayı. Şunu maksimum maxla.
Ben de yapayım.
Şeydeki fırındaki odunları alma. Biraz ışık kaynağımız oldu. Karpuzun varsa ye. Şu 30 saniyede al.
Kaç tane var senin?
64 tane.
Biraz çıkartacaksın.
Oğlum ben toplarım zaten, senden daha çok acıktım ben. Oh sonunda. Şu fırındaki şeyler pişti mi? Heh. <laughs> Dur şimdi. Dur yapıyorum.
Oh be. Gözüm aydınlandı ya.
Bunu niye atıyorsun?
Tohumu geri alayım. <laughs> Tohumu geri alayım dedim derken tohumu geri aldım.
Dur ha, şuraya bir tane şey yapayım. Neydi? Bir tane şey yapayım. Fırın ne ya? Ne yapacaktım? Heh, sandık. Yukarı kıralım. Heh, tamam şuraya boş koyalım.
Klik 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 klik.
Şuraya koyalım. Yemek de şurada. Çalıyorlar her şeyi. Koy la geri şeyi.
Odunları ben topladım lan.
Hadi şuradan kazmaya başlayalım.
Tamam.
Sen de başka yerden kaz.
Tamam ben bu taraftan. Meşaleyi kırdım yanlışlıkla. Bir tanesi dursun.
Dur şu yarı yarıya bölüştüreyim. Sen
Kaç tane var?
de sen 4 tane alıyorsun çünkü senin eline bir tane var, al şunu.
Evet.
Kömür buldun da söyle bu arada.
Tamam.
Yani arkadaşlar sizi sıkmak istemeyiz yani. Mecbur yatak bulamadık yani, değil mi Ezmet?
Evet.
Hatta yayını durduralım, biz yapıp gelelim değil mi arkadaşlar?
Evet.
5 1 dakikaya geliyor. Herkese arkadaşlar biz şu
Evet, biz böyle bir böyle buraya evimizi yapacağız.
yer evet.
Buradan da madenlere gideceğiz. Daha biz kasılmadık. Birazcık unuttuk yayını açmayı. Bu arada size bir şeyi söyleyeceğim.
Evet, kaydı başlatmayı. Buraya şeyleri çok bir tane.
Biz en fazla 14 dakika 59 saniye video çekebiliriz. Çünkü biz tabletten yapıyoruz montajları.
Bu taraftan sen değil. Başka yerden kaz.
Ha. Ben de bu taraftan kazıyorum.
O taraftan kazma.
Sakın.
Benim de şu tarafımdan kaz sen.
Buradan kazıyorum.
Şuradan.
Bak.
Şuradan kaz. Kırdığım yerden. Oradaki sadece bir meşale kalsın orada. Bir de meşalemi geri ver.
Al. Al. Koydum yere.
Şunu şuraya koyalım. Geri alalım. Tamam.
Kazma.
Hadi iyi kazmalar.
Lan niye kapatıyor?
Kömür buldum çünkü. Şaka şaka paylaşacağım. Şuraya geri açalım. Yardım etsene kömür toplamaya.
Tamam dur.
Sonunda biraz meşalemiz olacak. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Oh be. Bu arada
Bence biraz değil bir 3 stek olur. Hepsini çeviririz.
birazdan yayını bitireceğiz arkadaşlar.
Evet, biz video arkasında biraz daha kasılma ihtimalimiz var.
Yok ben her gün bu arada ben her gün 4 tane video açacağım ama her gün kuzenim olmayabilir. Şurayı da kapatalım.
Ama bazı videolarda olabilirim. Arada olmayıp arada olmamamıza kızmayınız.
Pardon bu arada. Kapat şurayı.
Al kömürleri.
Gel biraz şu meşale yapalım kendimize.
Buradan geliyor.
Şuradan biraz meşale yaptık. Bir dakika. Şunu alabilirsin.
Ha.
Şimdi şunları geri al.
Sana geldi.
Şunları al. Ver seni meşale.
Tamam. Ben nereden kırıyordum? Ha.
Ben de bir tane daha yeni bir taş kazma yapıyorum.
Bana da yapsana.
Tamam.
Ben de kömür buldum. Ama ben alta doğru buldum.
Tamam. Alta doğru kaz bu arada zaten. Bir yerden kazma.
Tamam.
Bu arada Ezra kapanış yapmam lazım. Dur. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani bu kadar. Yani bay bay. Azmet bay bay bay.
Bay bay. Bay bay.